Merhaba sevgili dostlarım, kanalıma ve videoma tekrar hoş geldiniz arkadaşlarım. Nasılsınız? Umarım çok iyisinizdir. Çok iyi olmanızı diliyorum. Bakımlarımın biraz sonra yapacağım bakımlarımın da sizlere şifa almasını diliyorum. Bu akşam aklımızdaki kişilere senin benden isteğin nedir, beklentin nedir gibi sorular yönelteceğiz. üç destem olacak. Arkadaşlar, İrem Derici'nin bir şarkısı geldi. Hatta aklıma oradan biraz da esinlendim. Senin benimle zorun ne sevgilim diye bir şarkısı vardı. E, bu akşam da özellikle bunu soralım istiyorum aklımızdaki kişilere. Senin zorun nedir, sen benden ne bekliyorsun diyelim. Şimdi arkadaşlarım üç tane destem var. Gördüğünüz üzere ben desteleri şöyle bir yaklaştırayım hemen kartları da size. Kristal kuvars taşı. Arkadaşlar bu birinci destem olacak. İkinci destem Amazonit taşı olacak. Ve üçüncü destemde ametist taşı ile beraber şu mor lila rengindeki destem olacak. Hangisine çekiliyorsanız, hangisini ruhunuza yakın hissediyorsanız arkadaşlar onu seçebilirsiniz. Şimdiden e, alma verme dengesini korumak, niyete dahil olmak adına abone olmayı, beğeni yapmayı unutmazsanız çok sevinirim. Bunlar e, bizler için çok önemli videoların devamını getirmek adına. Ayrıca hep belirtiyorum arkadaşlarım, tarot yorumcusu, aynı zamanda N L P uzmanıyım. Kişisel danışmanlıklar veriyorum. Bunlar için bana WhatsApp iletişim bilgilerim açıklama kısmında, oradan ulaşabilirsiniz. Zaten kanalın hakkında kısmında da var WhatsApp bilgilerim. Oradan dediğim gibi mesaj atarsanız yine randevu oluşturabiliriz. Şimdi çok güzel seçmişim bu arada. Ben böyle size ufak ufak duyurularımı da yapıyorum ya. Onları yaparken böyle gözlerim taşlara daldı. Hem destelere göre taş renklerini seçmeye çalıştım. Hem de e, enerjileri de sanki böyle çok bütünleşmiş gibi hissettim taşlara bakarken. Arkadaşlarım haydi sizin e, güzel enerjilerinizle sizin için, kolektif için en doğru bilgileri almaya niyet ederek başlamak istiyorum birinci desteden. Senin benimle zorun nedir? Aklımdaki kişi ne istiyorsun benden? Birinci desteği seçmiş olan kristal kuvars sevgili dostlarım.
En doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Ne istiyorsun aklımdaki kişi? Sen benden. Beklentin nedir? Nerede benim minnoş kartlarım? Yes. Zen Tarot'tan destek alacağım arkadaşlar. Senin benden beklentin nedir? Bir de konuşturma kartı alıp hemen başlayacağım. Birinci deste. Bakalım aklınızdaki kişilerin sizden isteği, beklentisi neymiş? Mahkeme kartı, adalet, aman Allah'ım. Arkadaşlarım çok net geldi birinci deste. Bu insanın sizden beklentisi nedir? Şimdi bu insan aranızdaki durumla ilgili, kendisiyle ilgili pek çok konunun muhakemesini kafasında yaptığını söylüyor. E, ve anın enerjisine diyor ki ben bir şeyleri kafamda dengeledim. Yani oturttum. Kim haklı, kim haksız? Kendimle ilgili eksiklerim neler? Neleri yanlış yaptım ki konuşturma kartında şunu söylemiş. Küçük yalanlardan bir şey olmaz sanmıştım ama yanılmışım diyor. Bu insan gerçekten size yalan söylemiş olabilir ya da buradaki mesele kolektif bir bakım her biriniz için yalan değil. Belki de yanlış yaptığı e, ya da arkadaşlarım size göre haksızlık yaptığı bir mesele olabilir. Ve bu insan diyor ki tamam sen haklısın. Yani burada sadece e, senden beklediğim şu, benim hatalı olduğumu kabul ettiğimi bilmen. Her insan hata yapabilir. Ben de kendimle ilgili muhakemeler yaptım ve hatalı olduğumu görüyorum. Bazı şeyleri çok küçük gördüm, çok ufak gördüm, aramızda problem yaratmaz diye gördüm. Ancak şu an e, basamakları böyle aşağı aşağı, adım adım ilerleye ilerleye Tekrar sana gelmek istiyorum diyor. Arkadaşlar bu kişi sizinle tekrar bir başlangıç yapmak. Eğer bakın ayrıysanız, küsseniz, size bir haksızlık yaptıysa tekrar bir başlangıç yapmak. Ya da tekrar söylüyorum, burada aranızda bazı dengeleri bozduysa bu dengeleri tekrar yerine getirmek istiyor. Seninle bir araya gelmek istiyorum ama lütfen sen de buna açık ol. Haksızlıklarla ilgili benim kendi hatamı kabul ettiğimi bil ve sen de kendinle ilgili muhakemeler yap, ortak noktada buluşalım. Çünkü ben gerçekten seninle ilgili nasıl bir yol izleyeceğimi bilmiyorum. Sen beni yönlendirirsen, e, sen de bana bazı konularda ışık olursan ben de yolumu bulabilirim diyor. Sizden beklentisi çok açık arkadaşlar. Bu insan sizinle bir araya gelmek istiyor. Bu insan dediğim gibi bazı şeyleri başlatılacak durumlar varsa tekrar başlatmak istiyor. Anın enerjisinde bu kişi ufak ufak böyle hani e, adımlar atalım, bir şeyleri tekrar dengeye getirelim isteğinde. Ama e, parantez açıp burada bak sen de kendi muhakemelerini yap. Ben yaptım, haksızlıklarımı görüyorum ama sen de yap. Sen de durumumuzla ilgili kendi ruhsal e, belki de gölgelerini, doğrularını, yanlışlarını bunları bir analiz et diyor. Bu insanın sizden beklentisi bu. Bir araya gelelim, başlatalım ama lütfen bana yol göster ve e, haksızlıklarla ilgili de lütfen sen de bana adil ol diyor. Kristal kuvars, bu insanın senden isteği, beklentisi buymuş. Aldık, kabul ettik. Sevgili dostum çok güzel geldi. Demek ki bir şeyleri iyileştirmek, tamir etmek istiyor bu kişi. Beğeni yapmayı unutmayalım. Birinci deste kristal kuvars. Haydi bakalım şimdi gelelim. Arkadaşlarım alamıyordum. Heh. Amazonit taşı. İkinci desteğe gelelim bakalım bu kişinin sizden isteği, beklentisi neymiş arkadaşlarım? Ne istiyor? Şu öndeki kart çok böyle bir kendine attı. Şunu bir alalım. Sanki fırlamak istedi gibi. Ne istiyor? Bu kişinin seninle zoru ne? Bakalım. Arkadaşlar ilk destede kullandığım kartları tekrar yardımcı destelere dahil etmedim. Fark ettiyseniz. Enerjiler ayrı ayrı çünkü gelsin istedim her farklı desteğe.
Konuşturma kartlarını da alalım. İkinci deste. En doğru bilgileri almaya niyet ediyorum. Ne istiyorsun, ne bekliyorsun bakalım. Bu da kendini çok net anlattı. Oo, ikilemler, ikilemler. İkilemleriniz var. Arkadaşlarım, bu insanın e, sizinle ilgili bir kere bir ikilemi var. İki kişi arasında kalmış olabilir, iki durum arasında kalmış olabilir, duygularıyla mantık, mantığı arasında bir çatışma yaşıyor olabilir. E, ya da sizinle ilgili karar vermesi gereken bir şey var ama şu an bunu yapamıyor. Ve sizden beklediği çok net bir şekilde zaman. Lütfen bana zaman ver. Ben şu an bu ikilemi aşıp bir karar verebilecek, sana gelebilecek bir durumda değilim. Aşırı derecede stresli bir vaziyetin içerisindeyim diyor. Şu an bu insan dengeleri kurabilmek için öncelikle o şartlarını iyileştirmesi, o kriz anını yönetebilmesi gerektiğini düşünüyor. Her şey çok karışık, her şey çok kaotik. Şu an, şu an adım atılacak ya da e, şu an bir denge kurulacak dönem değil. Sen benden karar vermemi istiyorsun ama benim bazı şeyleri iyileştirmem ve daha doğru adımlar atabilmem için beklemen gerekiyor. Senden istediğim şey sabretmen, beklemen diyor bu kişi. Arkadaşlar, bu insan size yoğun duyguları olduğunu söylüyor. Kalbimdesin. Sana karşı oldukça yoğun şeyler hissediyorum. Ancak şu an karma karışığım. Yani sana hissettiğim bu duygular e, gerçekliğe dönüştüğü zaman nasıl hareket etmeliyim? İnan bana şu an ben de bilmiyorum. Hem duygusal anlamda iç dünyam çok karışık, hem zihnim karışık. Seni istiyorum, seni istediğimi biliyorum ama tek bildiğim şey bu. E, şu an bu ikilemi aşabilecek durumda değilim diyor. Arkadaşlarım, bu insanın beklentisi de çok net. Zaman, zaman, zaman ve e, sizin sabretmeniz, sizin bu insana an, e, anlayışlı olmanız, duygularından e, emin olmanızı <clears throat> pardon istiyor. Sana karşı ne kadar yoğun olduğumu, seni gerçekten istediğimi bilmen gerekiyor. Ama e, içinde bulunduğum ikilemi ve o stresli, sıkıntılı durumu anın enerjisinde aşamadığımı, bunun için biraz daha e, zamana ihtiyacım olduğunu bilmen gerekiyor diyor. Çok net bir şekilde anlattı sevgili dostlarım. İkinci deste. Bu insanın da sizden istediği, beklediği şey bu olarak geldi.
Aldık, kabul ettik dostlarım. Şifa olsun. Bu kişinin de bir niyeti var ama bakın kalbindesiniz. Yani sizinle ilgili istekleri var ama dediğim gibi e, bu insanın şu an o kriz durumunu yönetmesi çok mümkün görünmüyor. Sabır bekliyor sevgili dostlar. Şifa olsun dedik. Peki haydi gel bakalım. Üçüncü deste lilalı morlu ametist taşı. Senin beklediğin, senin istediğin şey nedir? Senin istediğin şey nedir? Üçüncü deste aklındaki kişi benden ne istiyorsun bakayım? Pardon, böyle alayım. Şimdi desteği karıştırırken arkadaşlar birkaç tane böyle e, ters döndü. O yüzden tek döndüğü zaman yine onu da alıyorum. Ama birkaç tane olunca almıyorum. Evet. Üçüncü deste. Ne istiyorsun bakalım? Şimdi arkadaşlarım bu insan e, bir kere yaşamış, paylaşmış olduğunuz bazı meseleler var. Geçmişten bugüne ve sizinle olan geçmişini aydınlatmak, e, bu konuyla ilgili bazı paylaşımlarda bulunmak istiyor. Neydi ne değildi? Yani daha çok geçmişe yönelik sanki iyileştirmek istediği ya da netleştirmek istediği diyeyim meseleler var.
Bu insan sizi vakti zamanında çok üzmüş olabilir ve şu an attığı bir adımla ya da söylediği bir sözle tekrar aynı şeyi yapmaktan çekiniyor. Korkuyor. Ee, bir adım atmak istiyor ya da yeni bir duygu durumuna belki ikinizin geçmesini istiyor. Ama dediğim gibi bir adım atarsa burada her şeyi daha kötü bir hale getirmekten de korkuyor. Bu insan sizden ne bekliyor? Bir kere bu insan sizden e, adım atarsa eğer ona sıcak davranmanızı ya da bazı konuları netliğe kavuşturmak adına sizin de net olmanızı bekliyor. Yani ben seninle bazı durumları netleştireceğim ama lütfen sen de bana karşı açık ol, sıcak ol ve samimi ol diyor. Şimdi bu insanın kafasında bir kararsızlık var, bir ikilem var. Sizi biraz risk olarak görüyor. Ee, burada dediğim gibi hem geçmişte sizi üzdüyse şu an tekrar adım atarak üzmekle ilgili bir korkusu var. Bunu bir risk olarak görüyor. Diğer bir taraftan da buradaki ikilem e, kendi vizyonunu belirlemekle de ilgili. Yani hayatımda yeni yollar, yeni kararlar al, aldım veya almak üzereyim. E, belki de gerçekleşmesini istediğim hayallerim var. Ancak bunlarla ilgili e, bu hayallerin hangi tarafına, seni nereye oturtacağımı bilmiyorum. O yüzden senin de bu konuyla ilgili bana anlayışlı olman gerekiyor. Senden beklentim budur diyor. Bu insan diyor ki ben senin içindeki sıcaklığı, sevgiyi, hala beni belki de sevdiğini hissediyorum. E, fakat e, benim yürümek istediğim yolla ilgili beni ne kadar anlayacaksın, bana ne kadar anlayış göstereceksin, işte bunu tam olarak göremiyorum, bunu aydınlatmam lazım diyor. Arkadaşlar bu insanın sizden beklentisi e, dediğim gibi en fazla yaşadıklarınızla ilgili bir aydınlanma, e, bir netleşme sağlamak. Sizin de bu konuda net davranmanızı istiyor. Kendisi de bu konuda net davranmak istiyor. Sizinle ilgili bu e, ikilemi neyse, bu alacağı risk neyse, gerçekleştirmek istediği eğer dilekleri varsa ve bununla ilgili yeni bir yola girdiyse, bu konuyla ilgili de dediğim gibi sizin ona çok şeffaf davranmanızı e, ve hep burada şey teması var. Bana sıcak ol, bana samimi ol. Ben bu e, konuyla ilgili risk almaktan korkuyorum ya da söylediğim, yaptığım şeylerle seni incitmekten korkuyorum. O yüzden e, burada önce senin bana anlayış göstereceğinden emin olmam gerekiyor dedi. Arkadaşlar üçüncü destenin beklentisi, isteği biraz daha karmaşık geldi açıkçası. Ama e, bu insan anladığım kadarıyla bakın şöyle bir durum var.
Yenilikler istiyor ya da hayatında bir yenilik başlatmış. Bununla ilgili sizinle paylaştıklarını tekrar konuşmak veya ikinizin bu konuyla ilgili alabileceği bir karar, yeni bir karar varsa kendi isteklerini veya kendi hayat hedeflerini ortaya koymak istiyor. Ama bunu yaptığında dediğim gibi sizi incitmekten ya da sizin net olmamanızdan korkuyor. Sizden beklentisi tamamen sıcak davranmanız, samimi olmanız ve anlayış göstermeniz. Sevgili dostlarım, aldık kabul ettik. Üçüncü destede böyle. Lütfen abone olmayı, beğeni yapmayı unutmayın. Çok teşekkür ediyorum. Arkadaşlar belirttiğim gibi benden kişisel danışmanlık almak isterseniz de açıklama kısmında WhatsApp iletişim bilgilerim var. Oradan bana ulaşabilirsiniz. Öpüyorum sizleri, iyi geceler diliyorum.